Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin çok güzel fotoları geldi arkadaşlar. Ben de bu güzel görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendinizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.